Kripto Akademi'den yeni bir gün kapanışı videosuyla herkese merhaba, ben Baykuş. Dostlar, dün içeriğimizi tam yaptığımızda şuradaki gri hattaydık. Daha sonra aşağı saldı kendisini. Buradaki stop noktası yine güzel işlemiş oldu. Şu an için fiyatımız seksen sekiz bin üç yüz. An itibariyle dört saatlikte yeşil mumlar yakmaya başladık. Osilatörlerimiz oldukça güzel, yani momentum göstergelerimiz oldukça güçlü bir al sinyali üretiyor dört saatlik zaman dilimi için. Şimdi bu yazıları bir kaldıralım. Bu arada dünkü düşüş hem salgınla ilgili hem de A B D Başkanı'yla ilgili olduğu söyleniyor. Her neyle ilgili olursa olsun ben yine de bu piyasaların yönlendirildiği kanaatindeyim. Bu arada günlük zaman dilimine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki hedeflerde gelmiş olduğu bu hedefleri biz buradaki günlük bozulmasıyla birlikte belirlemiştik. O tarihten itibaren bunu bekliyoruz. Günlük zaman dilimleri birkaç hafta, hatta bazen birkaç ay bile alabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları da kaldıralım. Evet, grafiği oldukça sadeleştirmiş durumdayız. Şimdi günlük zaman diliminde hala bulutun altındayız. Momentumlarımız tam kendine gelmiş değil ama eğer dört saatlik zaman dilimi buradaki Tenkan ve Kijun'u, hatta buradaki turuncu kanalın üzerine kendisini atabilirse o zaman günlük zaman diliminde tekrar yukarıya bir hacim kazanabiliriz. Ama unutmayalım, dört saatlik zaman dilimi hem güçlü bir grafik zaman dilimidir hem buradaki dirençler de bizim için birer güçlü direnç olarak karşımızda. Şimdi gelelim bir saatlik zaman dilimine. bir saatlik zaman dilim çeyrek günle yarım gün arasında bir oynama gösterir. Yani önümüzdeki üç, dört, beş saat gibi bir süre buradaki Tenkan'ı aşağı kırmıyor olmamız gerekir. Eğer Tenkan'ı aşağı kırarsak o zaman düşüş birazcık daha derinleşebilir. Ama Tenkan'ın üzerinde kalmayı başarırsak o zaman yönümüz tekrar yukarı olur. Nerelere kadar gidebiliriz? Önce gelin bir de gap boşluklarında buna bakalım. Bu grafiğimizi hatırlıyorsunuz. Burada yetmiş yedi seksen sekizde bir gap boşluğumuz var. Buraya kadar gelmişken keşke şurayı doldurup tekrar yukarı hız kazansa bizim için çok daha rahatlatıcı olacaktır. Ama dünkü düşüşle birlikte şu bölgede hemen dört saatlik zaman dilimine geleyim. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir boşluk oluştu. Buranın değerleri ise doksan iki yetmiş beş ile doksan üç elli yedi arasında. Hatırlayın, hep bu şekilde düşüşlerde diplerden satmamaya özen gösterin. Her zaman iki ileri bir geri olarak piyasanın tekrardan tepki vermesini bekleyelim. Ama şimdi öyle bir tuhaf görüntü var ki acaba aşağıya mı yoksa yukarıda bu boşluğu mu doldurmaya gideceğiz? Bu görüntü karşısında şu anda grafik çok net değil. İşte bu yukarı mı ya da aşağı gitmenin yolunu bize ise burada bir saatlik zaman dilimi söyleyecek. Tenkan'ın üstünde kaldığımız sürece tekrardan yukarı yönlü gideceğimizi söyler. Tenkan'ın altına saldığı andan itibaren işte seksen binler, yetmiş yedi binler tehlikesi tekrardan bizim için söz konusu. Uzundur kaldıraçlarda çok fazla bir hacim yoktu. Dün itibariyle yani yirmi dört saat içerisinde tekrar bir milyarın üzerinde piyasayı lik etmeyi başarmışlar.
Görmüş olduğunuz gibi çoğunlukla da long pozisyonları tasfiye etmişler. Şimdi ise bu grafikte short pozisyonların stop değerlerini görmekteyiz. Tekrar dört saatlik zaman dilimine geliyor. Bu da bize piyasa yapımcının tekrardan bu değerleri, yani yukarı değerleri bizi götürme ihtimali olduğunu gösteriyor. Tekrar bir saatlik zaman dilimine geliyorum. Özetle eğer stopu patlayan arkadaşlarımız varsa burada tekrardan teknik anlamda bize pozisyon almamız konusunda ipucu vermekte. Özellikle şu Tenkan noktasından tekrar bir sekmesini bekleyebiliriz. Ya da on beş dakikalık zaman dilimine inip burada Tenkan'ı geçmeyi bekleyebiliriz. Fakat eğer pozisyon açacaksak o zaman stopla gitmemiz bu sularda çok önemli. Burada bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim maksatlı teknik yorumlarımdır. Onun dışında risk de, kazanç da, zarar da tamamen kişinin kendisine kalıyor. Evet, üç günlük zaman dilimine geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası hala düzeltmede ve bu düzeltme bir süre daha devam edecek. Fakat eğer dört saatlik zaman dilimi yukarı doğru güzel bir şekilde adım atarsa bu beraberinde günlük zaman dilimini de düzeltmeye başlar ve dört saatlik hatta günlük zaman diliminin hacimleri de bir hayli kısa vade için çok güzel getiriler kazandırabilir. Onun haricinde X R P tarafında güzel haberler var. X R P'nin S E C'le olan davası düşebilir. Zaten S E C'in içerisini tamamen değiştirdiler. Ama dava resmiyette sonuçlanmadığı sürece bir şey kesin söylemek mümkün değildir. Onun haricinde Trump da bugün X R P ile ilgili bir, e, tweet atmış oldu. Yani X R P yatırımcılarına tekrar gel gel diyorlar. Hatırladığınız üzere burada çok güzel bir noktada çıkış yapmıştık. Burada bir kademe mal toplayabildim. Ama görmüş olduğunuz gibi X R P'de günlükte bulutun altına kendisini sarkmış oldu dünkü dalgalanmayla. Ve bakın tam şuralarda bir fitili var. bir yetmiş sekiz, bir yetmiş dokuz civarı. Yani eğer bu bulut geçilmezse ya da şuradaki direnç hattı geçilmezse tekrar kendisini bir tur aşağı salabilir. Bulutun şu hattına kadar gelebilir. Bu ihtimali göz önünde bulundurarak X R P tarafında ben yine kademeli bir şekilde mal toplamaya başlıyorum. Çünkü X R P'nin E T F olayı çok yakın bir süre içerisinde sonuçlanacaktır. Çok yakın dediğim yani bu sene içerisinde. Bununla birlikte Solana tarafı da öyle. Hızlıca bir Solana'ya gelelim. Görmüş olduğunuz gibi Solana'da günlükte bulutun altına kendisini sarkmış oldu. Geçenlerde tam bu bulutun alt noktalarında belki aşağı sarkmayabilir diye videonun birinde paylaşmıştık. Hatta hızlıca bir haftalığa gelelim, daha net bir şekilde anlaşılır. Geçenlerde A B D coinlarıyla ilgili video çektiğimizde bu tepe noktaları yeni girişler için uygun değil demiştik. Yani her ihtimale karşı bu şekilde bir salınım yapmasını beklerim. Ama Solana ile ilgili de güzel haberler vardı. Buradaki Kijun bölgesini, hatta biraz daha yakınlaşalım. Bu Kijun bölgesini belki aşağı salmayabiliriz diye burası güzel bir kademe mal toplama yeridir. Orası da iki yüz bir dolarlar civarıydı. Şimdi ise kendisini buluta salmış oldu. Burası da bana göre güzel bir kademe mal toplama yeridir. Şu anki fiyatı yüz kırk üç dolar görmüş olduğunuz gibi, yani hemen hemen altmış dolar daha aşağısında.
e, fiyatlanmakta. Bu fırsatları kaçırmamak gerekir eğer E T F olayı olacaksa. Onun dışında Litecoin tarafında yine bir E T F olayı, hatta en erken galiba bu da alabilir bu sene içerisinde. Hatta geçenlerde bir haber vardı bir yerde yüzde doksan oranıyla ilgili. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada da bulut geçildi. Hatta en son güncellememizi yüz yirmi üç dolarda yapmışız. Şu anki fiyatı yüz on altı dolar. Çok ciddi anlamda kendisini aşağı salmamış. Litecoin gayet güçlü duruyor. Bu da bize Litecoin tarafında ciddi anlamda mal toplandığının bir işaretidir. Bunun da E T F'i olacak. Özellikle böyle haftalık zaman diliminde bulutu geçmiş olan coinleri kaçırmamak gerekir. Onun dışında yine E T F konusu olanlardan bir tanesi Hedera'dır. Onun da en son haftalarda, hatta birkaç ay önce yapmış olduğumuz güncellemede otuz sent civarındaydı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi on dokuz sente yirmi sent civarına düşmüş. Üçte bir değer kaybetmiş. Burada Kijun'a gelmesiyle birlikte eşimin, e, bütçesinden bir kademe burada mal toplamışız ki hemen hemen yakın değerlerde. Eğer kendisini biraz daha aşağı salarsa oralardan da bir kademe toplamaya çalışacağım. Dediğim gibi bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu sene içerisinde bunların E T F haberleri gelirse çok daha yukarı değerlere gitme potansiyeli barındırıyor. Onun dışında bir de dominans tarafına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi buradaki alt fitili doldurmuş olduk. Şu anda Ethereum tarafında tekrar bir mücadele var. Bu Tenkan'ı kaybettik ama hala şu anda Kijun'un üzerindeyiz. dört saatlikte dün itibariyle bu bulutun altına sarkmış olduk ve şu anda bulutla mücadelemiz var. Eğer bu bulut geçilir ve bu bulutun üzerinde kendimizi tutabilirsek Ethereum dominansı olarak altcoin'ler tarafından tekrar yukarı yönlü güzel hareketler kaydedebiliriz. Geçen tam şu noktada bekliyorduk işte bunu. Yapacak bir şey yok. Beklemeye devam edeceğiz. dört saatlik zaman diliminde güzel bir sinyal ürettikten sonra yine altcoin grafiklerini güncellemeye devam edeceğiz. Evet, kısa bir güncelleme olsun dedim. Aslında bir sürü haber var paylaşabileceğim ama dediğim gibi videoyu kısa ve öz tutma taraftarıyım en azından bugün için. Onun dışında altcoin'ler tarafında aylık zaman dilimine geldiğimde çok güzel değer kaybettiğini görmekteyim. Bir AVAX eksi yüzde otuz yedi, bir Doge eksi yüzde otuz altı, G R T otuz iki, bakın Link var otuz yedi. Yani ortalama yüzde kırk civarında çok hatırı sayılır şekilde fiyatlar geriye çekilmiş. Buradan sepetimizde maliyetlerimizi düşürebiliriz. Her ne yapıyorsak bunu kademeli yapmak bizim için çok önemli. Onun dışında bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.